Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerin izniyle her iş için iner dururlar. O gece tan yerinin ağarmasına kadar süren bir selamettir. Kadir Suresi. Ey insan! Bu bir gece anlatısı değildir, bu bir hayat dersidir. Bir gecede Kur'an indirildi. Bir gecede kaderler yazıldı. Ve bir gecede 1000 ayın önüne geçildi. Bu bize neyi gösteriyor? Zamanın değil, anlamın kıymetli olduğunu, planların değil, vahyin belirleyici olduğunu, hayatın değil, hakikatin kazandırdığını. Kadir Suresi bize şunu haykırıyor. Kur'an'ı indirdiğimiz geceye dikkat et. Çünkü o gece sana kim olduğunu hatırlatır. 1000 ay yaklaşık 83 yıldır, bir ömür. Ama bir gecede Kur'an ile buluşan bir kalp o ömrü aşar. Bu sure bize davetçiliğin de özünü öğretir. Vahyi küçümseme. Küçük zannettiğin bir gece büyük kapılar açar. Meleklerin indiği gecede sen de secdeye in. Allah'ın selamı geceyi bitirene kadar üzerindedir. Allah'ım, bize Kadir Gecesi'nin kıymetini bilenlerden eyle. Kur'an'la yaşayan, gecesini aydınlatan kullarından eyle. Hayatı kadersiz, kalbi vahiysiz bırakma. Meleklerin indiği gecede biz de secdeye inen kullar olalım. Vahyi anlayan, anlatan ve yaşatan bir duruş ver bize. Ömrümüzden bir geceyi değil, her geceyi kadirleştirmeyi nasip et. Amin.